Değerli seyircilerimiz, sizleri sektörün öncüleriyle buluşturmaya Mersin'den kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımızda araştırmacı yazar Fevziye Hanım var. Şimdi hep birlikte değerli bilgilerini alacağız. Fevziye Hanım, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Öncelikle e, siz hoş geldiniz. Evime şeref verdiniz. Çok mutlu oldum.
Bizler de sizleri tanıdığımız için çok mutlu olduk. Çok teşekkür ederiz. Bizlere ve izleyicilerimize kendinizi tanıtır mısınız? Fevziye Hanım kimdir?
E, ben Fevziye Solmaz Ekinci, araştırmacı yazarım. Aynı zamanda e, ilişki ve evlilik danışmanlığı yapıyorum. E, ve e, Mersin İmece Gazetesi'nde köşe yazarı, e, aile eğitimi anlatıyorum. E, daha önceki yıllarda Mersin İkra Eğitim Dernek Başkanı olarak görev yapıyordu. Ee, benim amacım, dernek açma amacım e, öncelikle e, kız çocuklara yönelikti. Onu da başardığıma inanıyorum. Çünkü çoğu gençleri okuttum Allah'ın izniyle. Çoğu meslek sahibi oldu. Bundan dolayı çok mutluyum.
Başarılarınızın devamını dileriz. Peki izleyicilerimize son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı? Mesela sizlere nereden ulaşabilirler?
Sosyal medyada ulaşabilirler.
Kullanıcı adımız nedir?
Ee, Instagram Fevziye Solmaz Ekinci. Ee, Twitter'ımda aynı şekilde Fevziye Solmaz Ekinci. Ee, TikTok'ta aynı şekilde Fevziye Solmaz Ekinci.
Aslında gençlerin ve kitlelerin oluşturulduğu her yerde sizlerin zaten bir sosyal medya hesabı var. Peki Fevziye Hanım, tekrardan başarılarınızın çok devamını diliyoruz. Bu cesaretiniz için, bu araştırmalarınız ve güzel kitaplarınız için çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim. Çok memnun oldum.
Bizler de çok memnun olduk. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.